Farklı dersin bir konu ve soru bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde asit bazlar üç konu videolu dersimizin e, soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bu soruların hepsi çok önemli. Bu videoda bu konuyu tamamen oturtabilirsiniz. Çok dikkatle sorularınızı inceleyin. Potasyum hidroksit çözeltisi. Ee, yukarıda belirtilen maddelerden yapılmış kaplardan hangilerinde saklanabilir? Öncelikle potasyum hidroksit çözeltisi nedir? Nasıl bir özellik gösterir? Suya O H eksi iyonu verdiği için bu çözelti bazdır. Bu diyor ki hangilerinde saklanabilir? Yapılmış kaplardan hangilerinde saklanabilir demek, meali, Türkçe meali şu demek aslında. Bize demek istediği şu. Tepkime vermez. Ben bu K O H'ı hangi kaba koysam, hangisinden yapılmış kaba koysam tepkime vermez diyor. Soru aslında bana bunu soruyor. E bazla kim tepkime verirdi metallerden? Hatırlayalım. Bazla sadece ama sadece bir grup vardı. Amfoter metaller tepkime verirdi. Sadece amfoter metaller. Onlar da neydi? Zeynep, Sinan, Perşembe, Krom, aldı. Bir de B, E ile G vardı ama bunlar çok fazla çıkmıyordu. Önemli olan kırmızıları bilmek. Şimdi bunlardan yapılan kapta saklayamam. Tepkime verir çünkü. Ama bunların dışındaki her şeyi de saklarım. Magnezyum bunlardan biri mi? Değil. O zaman burada saklayabilirim. Ee, çarpı koymam tabii, ona alalım. Çünkü saklanabilir soruyor. Alüminyum da saklanabilir mi? Saklanamaz. Çünkü o bir amfoter metal. Tepkime verir, olmaz. Çinko, Z N. Saklanabilir mi? Saklanamaz. Neden? Çünkü o bir amfoter, ona bazlar tepkime verir. O yüzden cevabımız yalnız birdir. Hemen ikinci soruya geçelim. Bu çok önemli bir soru. Dikkatle takip edin. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi gerçekleşmez? Şimdi Cuma, Hacı, Potada, ağladı, A U. Şu potada A U kısmı soydu. Şu diğer üçü neydi? Yarı soydu. Bunlar pasif metallerdi, bu beşi. Bunların dışında kalan bütün metaller aktif metallerdi. Bunların dışında kalan bütün metaller olan aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiği zaman hidrojen gazı ve tuz açığa çıkarırdı. Şimdi burayı bir hatırladık. Magnezyum, bakın bunlardan biri mi? Beşliden biri mi? Cuma, Hacı, Potada, ağladı, A U'dan biri mi? Değil. O zaman bu magnezyum asitle tepkimeye girir. Girer. Oksijenli de olsun, oksijensiz de olsun. Oraya dikkat bile etmiyorum. Girer. Bu tepkime gerçekleşir. Şimdi burada ne var? Bakın baz var. Baz varsa bazlarla sadece amfoter metaller tepkime verir. Onlar da Zeynep, Sinan, Perşembe, Krom aldı. Bir de ekstradan şu ikisi var ama öncelikle şunları bilmeniz lazım. Onlar daha çok çıkıyor. O zaman Z N bazı tepkime verir mi? Verir. Çünkü amfoter metal. Cu, Cu neydi? Bakın yarı soydu. Yarı soy. Yarı soylar sadece oksijenli asitlerle tepkime verir. Sadece. Bakın buradaki Cu Burada bir asit var. Ama bu asitte hiç oksijen görüyor musunuz? Ben göremiyorum valla. Oksijen yoksa bu tepkime gerçekleşmez. Cevabımız bu. Ama ne yapmıyoruz? Diğer sorulara da bakıyoruz. Geçmiyoruz direkt. D şıkkında diyor ki Cu H N O üç ile tepkimeye girmiş. Bak burada oksijen var. O zaman bu tepkime gerçekleşir. Çünkü yarı soy metaller oksijenli asitlerle tepkimeye girebilirler. Sodyum, sodyum şu beş taneden biri mi? Değil. O zaman bu ne? Aktif metal. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girer. Bakmam oksijenli mi oksijensiz mi diye H iki gazı açığa çıkarır ve tuz açığa çıkarır. Bu da olur. O zaman cevabımız C. Çinko, magnezyum ve bakır metallerinden oluşan bir karışımı bileşenlerine ayırabilmek için aşağıdaki işlemlerden hangilerini yapmak tek başına yeterli olur? Çinko ne? Zeynep Sinan Perşembe krom aldı. Amfoter. Magnezyum ne? Cuma Hacı potada ağladı. A U dışında kaldığı için aktif metal. Bunların dışında kalanların hepsi aktif metaldi. Cuma Hacı potada ağladı. Cuma olduğu için bu da e, pasif, yani yarı soy hatta onlardan. Cuma Hacı ağladı. Yarı soy. Hangilerini yapmak yeterli olur? Şimdi ben bu üçünü alıp H B R'den geçirirsem hidrojen bromür. Bu e, asitten geçirirsem kim tepkime verir? Amfoter olduğu için bu zaten tepkime verir. Aktif metal olduğu için bu da tepkime verir. Peki yarı soy tepkime verir mi? Vermez. Neden? Çünkü bu oksijenli bir asit değil. Ben tepkimeye soktum. E, ikisi de tepkime verdi. E, ikisi de tepkime verdi. Ben ikisini şu an ayıramadım birbirinden. O zaman bu olmaz. İkinci seçeneğe bakalım. Önce sodyum hidroksit diyor. Yani bir bazdan geçireceğiz. Bazla kim tepkime verir? Bazla sadece amfoter verir. Yani ilk başta bununla tepkimeye sokarsak biz sadece burada Z N tepkime verir ve Z N'yi ayırmış oluruz. Birinciyi ayırdık. Tamam, bu güzel. Sonra H B R'de çözmek, yani asit ama oksijensiz bir asit. O zaman buradan da aktif metali ayırabiliriz. Çünkü burada sadece aktif metal tepkime verir. Yarı soy vermez. Bu sefer de ikisini ayırmış olduk. Bu ikinci öncül olur. Hemen bir sonrakine bakalım. Burada ne var? Bir baz var. Baz olduğu için kim tepkime verir bu üçünden? Sadece Z N tepkime verir. Z N'yi ayırdım oradan. Şu an elimde kim var? Cu ve M G var. Cu ve M G'den ayırmak için biri verecek, biri vermemesi lazım. H C L. H C L'de çözmek olur mu? Olur. Neden? Bu Cu H C L ile tepkime vermez. Neden? Çünkü o oksijensiz bir asit. Bununla sadece magnezyum tepkimi verir ve geriye kalan Cu'yu da o şekilde ayırmış olursun. Ama burada H C L değil de ne olsaydı mesela? H N O üç olsaydı o zaman olmazdı. O zaman ikisi de tepkime verirdi. Ayır, ayırt edemezdim. Neyse şu an cevap, e, sorumuz bize H C L verdiğine göre olur olarak alıyorum onu ve iki ve üç bizim cevabımız.
Potasyum hidroksit sulu çözeltisi aşağıdaki element ya da bileşiklerden hangisiyle tepkime vermez? Bir kere bu bir baz. Baz olduğu için şu bir asit, buna tepkime verir. Bakayım başka asit var mı şıklarda, bu da bir asit. Bu da verir. Nasıl anladım onun asit olduğunu? Suya, suda e, iyonlaştığı zaman H artı iyonu verdi. Suda iyonlaştığı zaman H artı iyonu verdi. O yüzden bu asit, o yüzden bu asit. Asitlerle de bazlar tepkimeye girerek nötrleşme e, tepkimesi verirler. O da tuz ve su açığa çıkarır. A ile E'yi attık. Bu gitti, tamam. Şimdi üç tane kaldı. Bazlar kimlerle tepkime veriyordu metallerden? Sadece amfoterlerle. Onlar da kimdi? Zeynep, Sinan, Perşembe, Krom aldı. Bir de iki tane daha vardı sonradan eklenen B ve G. Bunlarla tepkime verir bazılar. Bakın buna tepkime verir mi? Verir. Çünkü amfoter. Başka A L ile de tepkime verir mi? Bununla da verir. Ancak bu kalsiyum Cuma, Hacı, Potada ağladı, A U dışında kalır. Aktif metaldir. Aktif metalde gidip bazı tepkime vermez. Aşağıdaki reaksiyonlar tamamlandığında hangisinde oluşan gaz diğerlerinden farklıdır? Şu Zeynep, Sinan, Perşembe, Krom aldı. Amfoter. Amfoterler fark etmez. Bunlar da aktif metallerdir. Ee, Cuma, Hacı, Potada ağladı, A U dışında kaldığı için aktif metallerdir. Ve asitle tepkime girerse H iki gazı açığa çıkarır. Cu dediğimiz şey ne? Yarı soy. Artık tekrar tekrar ediyorum ama Cuma, Hacı, Potada ağladı, A U. Bunlar soy metaller, e, yarı soy ve soy metallerdi. Yani pasif metallerdi. Ama Cuma, Hacı ağladı sadece O ikili asitlerle tepkime veriyordu. E bu tepkime verdiği zaman ne çıkar? Bakın burada farklı bir şey çıkar. Burada S O iki gazı da çıkar. Bu bir dursun. Bu farklı. Yani cevap bu da. Diğerlerini inceleyelim. Magnezyum ne? Şu e, C, H G, A G, P T, A U dışında kaldığı için aktif metal. Aktif metaller asitlerle tepkime girerse H iki gazı açığa çıkar. A L ne? Amfoter. Amfoter metaller bazlarla tepkimeye girerse, ki sadece onlar girebilir, yine H iki gazı çıkarır. Sodyum ne? Aktif metal, aktif metal. Asitlerle tepkime girerse yine H iki çıkarır. Cevabımız Bursa. Bonus sorumuz. Bonus sorumuz. Bakalım bir tane mi var, iki tane mi var? Bir tane varmış. Diyor ki aşağıda A, B, C, D e, maddeleriyle tepkimi verenler artı, vermeyenler eksi olarak belirtilmiştir. Buna göre A, B, C, D maddeleri hangisi olabilir? Şimdi bu A e, hepsiyle tepkime veren var mı? Öncelikle ben bir ona bakayım. Size bir tüyo. Hepsiyle tepkime veren kim? Bu. Hemen o zaman ben C'nin amfoter olduğunu anlarım. Amfoter olanları işaretle. Amfoterler neydi? Zeynep, Sinan, Perşembe, Krom aldı. Çünkü amfoter hem bazla hem asitle tepkime veren tek. Bunu anladım oradan. Şu şıklar zaten kafadan gitti.
Ee, başka başka başka. Aa, burada bakın hemen bir tüyo var size. Oksijensiz asitle tepkime vermemiş. Oksijen, oksijensiz asitle tepkime vermediği için bu D'nin ben Cuma Hacı ağladıdan biri olduğunu biliyorum. C H G A G D olacak yani. Bakalım ne var? C var burada. Gördüm zaten. E geriye ne kaldı? Cevabı buldum zaten direkt. Şu dördüncü öncül. Bunlar nedir peki? Bunlara da bakalım. Bunlar da aktif metallerdir. A ile B. Aktif metaller asitlerle tepkime verir. Ama bazlarla tepkime vermez. Bazlarla sadece amfoterler verir. Anlatacaklarım bu kadar. Şimdi sizden istediklerim, kendiniz de bol bol çözümlü soru çözün. Bu konu ezbere dayalı olduğu için bu daha fazla önemli. E, video yapacağınız beğeniler, yorumlar olumlu ya da olumsuz benim için çok önemli. Eksik gördüğünüz noktalar varsa lütfen belirtin. Kanalımızdan arkadaşlarınıza bahsedin ki daha çok kişiye ulaşalım. Hala abone olmadıysanız sağ en alt köşedeki gülücüye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.